KDV, ÖTV ve gümrük vergisi. Bunlar bir PC almanız için ödemeniz gereken vergiler. Ama profesör yanlışlıkla bu karışımın içerisine bir şey daha ekledi. TRT bandrolü. Ne? TRT bandrolü mü? Selamlar baylar ve bayan. Geçenlerde malum görmüşsünüzdür. Artık internetten hazır sistem ve bilgisayar parçası satan işletmelerden alınan hazır sistemlerde TRT bandrolü uygulanacakmış. Öncelikle TRT bandrolü nedir? Bu soruyu aklınızdan bir giderelim. TRT bandrolü Türkiye'de televizyon yayını alabilen veya radyo oynatabilen bazı elektronik cihazlardan TRT'ye gelir sağlama amacıyla alınan ek ücrettir. Aklınıza oturması için bu elektronik cihazlar telefon, tablet ve laptop gibi dışarıdan etkileşim almamış cihazlardır veya markaların kendi bünyesinde çıkarttığı tamamen hazır kasalardır. Peki bu vergi bu durum için uygulanırken nasıl dışarıdan etkileşime giren toplama sistemlere vuruyor? Eğer parçaları teker teker alırsanız ve montajlarsanız bu vergiyi ödemek durumunda kalmazsınız. Fakat şikayet edildiğiniz takdirde bu vergiye tekrardan muaf tutulursunuz. Eğer baştan söylediğim gibi bu bileşenleri sizin için en iyi şekilde toparlayarak yollayan markalar aracılığıyla alırsanız bu vergiyi baştan ödemek zorundasınız. Hadi hayırlısı, ben de vergi keserek sizden takip istiyorum. Benimki biraz daha bunların yanında düşük kaldı ama olsun.